Sezai Usta. Şşş. Sezai Usta. Alo. Sezai.
Yettim, yettim. Ne var lan, ne var, ne var oğlum, ne var ya? Rahatsız etmeyin dedik ya çalışırken.
Yemek getirdik usta, rahatsız etmek falan yok. Sıcak sıcak pide.
İntikam soğuk, pide sıcak yenir. Kill Bill Volüm iki. Hadi bakalım afiyet olsun. Nasıl gidiyor? Hayırlı akşamlar yenge.
Siz benim dehamdan şüphe mi ediyorsunuz lan? Öyle bir şey varsa söyleyin, bırakayım motorla uğraşmayı.
Olur mu öyle şey usta? Mutlaka sen en güzelini bilirsin de. E sen bir gün dedin, gün bitti. Haftaya kesin dedin, hafta geçti gitti. E yani göstermiyorsun da biz görmek istiyoruz. Gerildik biraz.
Vallahi seni bekliyoruz Sezai. Yiğit'le konuştuk. Gençler diyor birazcık acele etmemiz gerekiyor. Yaz bitmeden bunun haberini mutlaka yapmamız lazım diyor. Ekim'de anlaşmayı imzalarsak Ocak ayı gibi de işte motorun lansmanını yapacakmışız. Yani işin özü senin anlayacaksın. Olursa Ekim'e kadar, olmazsa... Heh.
Gençler, sanatta acele olmaz be oğlum. William Shakespeare'e acele ettiğin olmadı diye hala meşhur adam. Gerçi telifini alamıyor garibim. Notele tasdiklettirmemiş lan. Dünyanın en büyük şairisin, muhasebeli işin olmamış Kamil. Hadi geçtim onu. Bir Leonardo DiCaprio'nun Mona Lisa'yı çizerken kapısına gelen oldu mu acaba acele et diye?
Da Vinci lan.
Ne Vinci?
Leonardo da Vinci.
Kaplumbağa, kaplumbağa. Fıkra mı anlatıyorsun abi? Zamanı mı şimdi?
Oyalıyorsunuz beni, lafa tutuyorsunuz, ilham perilerim kaçıyor. Sonra yengenizi çağırmak durumunda kalıyorum. Yapmayın, yapmayın. İş bitince çağıracağım ben zaten sizi. Yapmayın böyle oğlum.
Hadi abi, hadi.
Yalnız fıkra değildi o. Cehaletin şamar olup yüzüne çarpma haliydi pis cahil.
Hadi abi, hadi.
Kimlerle takılıyorum ben ya?
Hava ne kadar basık ya. Ne kadar basık bir hava var ya. Ne kadar basık hava.
Ay çok sıcak. Anne çıkıyorum ben. Anne. Anne. Anneciğim çıkıyorum ben. Akşama geç kalabilirim, tamam mı? Anne!
Rasim Berna'yı Cihan'ın elinden kapmak için Neşe'nin içkisine uyutucu koydu. Bunu son anda fark eden Davut, Barış'ın Feyzi'nin babasından Filiz'e kalan tarlalarına el koymasını engelledi.
Efendim anne?
İstemediğiyle evlendirdiler Berna'yı. Yoksa onun gönlü çocukluğundan beri Barış'taydı. Bakalım.
Berna, Berna, Berna. Tatlı bir gevşemeye ne dersin bebeğim?
Erdal, Erdal. Zehir var onda, içme.
Gel Berna gidelim. Sana gelince alçak herif. Tüm Ankara şahit olsun ki bunu yanına bırakmayacağım.
Terbiyesiz çocuklarının kestikleri yere bak ya. İçim içimi yiyecek şimdi benim. Davut polise mi gidecek? Berna gel gidelim derken ne demek istedi acaba? Tarık Hilmi kararsız ve heyecan yaptı. Bir şey söylesene Tarık, ne olacak ya?
Polise gidemez Hilmi.
Hı.
Davut kaçak zaten ya. Kız kardeşini öldürdü ya.
Kız kardeşini mi? Ben orayı kaçırmışım ya. Ee?
İşte o yüzden polisten kaçıyor. Şerefsiz senariste. Allah belasını versin bunların ya. Ulan gene kurtardılar Rasim'i ya.
Abi gözünü seveyim ya. Bela okumayın mübarek gün. Bir de şu senaristlere sövmeyin. Onlar da insan. Onların da duyguları var.
Yok be, biz sevdiğimizden şey ediyoruz Ali.
Tabii canım, sevdiğimizden. Ya yoksa çok daha ağır küfürler edebiliriz yani.
Bu konuyu kapatalım.
Tamam.
Sezai nerede ya? Yani o tatlı gülüşünü, şen kahkahalarını, meymenetsiz sıfatını bile özledim herifin. Bu arada da çırağını bana kilitledi. Bir haftadır yok ortalık dedi.
Sezai'nin önemli bir işi var abi. Çok şey yapmayalım.
Aşk olsun Tarık, aşk olsun. Ben sabahın köründe kalkıp kahveye geliyorum. Sezai'nin eksikliğini hissettirmemek için hiçbir şey yapmadan mal gibi oturuyorum, mal gibi. Senin ettiğin lafa bak ya. Hilmi daha ne yapsın? Hı? Hilmi daha ne yapsın? Bir yerlerine kürdan mı soksun? Cinnah mı desin? Hilmi alındı, küstü ve kalkıyor. Kalktı. Hiç kimse Hilmi'nin duygularıyla oynamasın.
Ama Hilmi...
No Target, no! Bir Hilmi duygusu kaç para siz biliyor musunuz? Hı? Hı? Hı?
Ya ne dedim ki ben şimdi?
Ya Hilmi Allah aşkına ne yapıyorsun? Sen de abartma. Siz dizi arkadaşısınız.
Olmaz olsun böyle dizi arkadaşı. Lan büyük Hilmi sana bir şey söylüyor. Yüzüme baksana köpek. Kıvırcık köpek. Lan köpek yüzüme baksana. Bu bile bakmıyor yüzüme ya. Of.
Usta, Rasim.
Hı. Ne oldu lan Rasim'e? Tutuklandı mı lan?
Bir başka borla çalışan motor haberi de Çankırı'dan. Ahmet Çelik isimli vatandaş borla çalışan hidrojen temelli motor icat etti. Haber ülkede bayram etkisi yarattı.
Çak. Ahmet Çelik. Hayda. Ne ki şimdi bu?
Ya ha. Bu da yeni moda çıktı ya. Yemin ediyorum kafasını esen sahtekar, borla çalışan motor yaptım diye çıkıyor ortalığa. Adam oyuncu ya. Az evvel seyrettik. Bari araya reklam koyaydılar. Bu borcuların var ya. Alayı sahtekar ya.
Turgut abi ayıp oluyor ama şimdi. Ben iki dakikaya geliyorum. Şunu da izlemeyin ya. Paralize oluyorsunuz. Şükriye Duru.
Ali acelem var. Mühim bir şey miydi?
He yok mühim bir şey değil ya. Sen böyle dükkanın önünden selam vermeden geçince ben de şey yapayım dedim. Sen beni engelle ya. Yok varsa yani yoksa e, açılır penceremi engelle. Şimdi mucit olduğumuz için bilgisayarla ilgilenmeye başladım. Öyle bir argümanla konuşayım dedim.
Ya bugün benim izin günümdü. Telefon geldi, patron çağırmış.
Allah Allah. Dallamaya bak sen ya. İzin günü insan mı çağrılırmış?
Yok, çalışmak için değil Ali bence. Kovulacağım galiba ben.
Ne? Kovulacak mı? Niyeymiş ki o?
Bilmem.
Ya Şükriye sen zaten on tane işte çalışıyorsun. Sırf senin yüzünden işsizlik oranı artıyor biliyor musun? Bir tanesinden de ayrılıver nedir yani?
Ya ben işimde gayet başarılıyım diye düşünüyordum. Değilmişim o zaman. Kovulmamam lazım benim.
O zaman ne yapalım şey yapalım. Ben de seninle beraber geleyim.
Nereye?
Nereye olacak ya işte patrona?
Nasıl ya? Yani başında erkek olmadan kovulmayı bile beceremeyecek biri miyim ben? Yani kendi başıma kovulamam bile yani, öyle mi? Of ya Ali ben iyi gidiyordum. Niye böyle oldu şimdi?
Bir şey oldu yok Şükriye. Allah aşkına gel beraber gidelim işte ya. Ne olduğunu bir görelim.
Ben kendim halletseydim.
Halletseydim diyor hala ya. Kızım kovulmuşsun sen. Daha bunun neyini halledeceksin? Hadi bakalım düş önüme. Şş, alo. Nereye ya? Hadi.
Oradan mı gideceğiz?
Sen sapıtmışsın ya. Senin bana ihtiyacın var. Hadi.
Anı oh ya. Lan oğlum senin timing skill'in yirmi mi lan? Sen nasıl denk getiriyorsun oğlum ya beni?
Ne diyorsun lan sen? Onu ben diyecektim şimdi. Adam repliklerimi de çalıyor artık arkadaş ya. Anı! Senin kimlik skillin yirmi mi lan? Sen nasıl denk getiriyorsun beni?
Nereden belli senin beni denk getirmediğin? Sen benim Eda'mın mutluluğuna neden engel oluyorsun arkadaş ya? Açık açık konuşalım, nedir senin Eda'mla derdin? Nedir ya bu hıncın sebebi?
Ne mutluluğuna engel oluyormuşum lan ben senin ha?
Emrah'la birlikte olmasına, Emrah piyangosunun Eda'ya vurmasına engel oluyorsun Metin. Oğlum bak sana şaka gibi geliyor ama yaşı geçiyor kızın. Hesaplarıma göre bugün evlensek maksimum on üç tane çocuğumuz oluyor. Ondan sonra dükkanı kapıyor Eda. O dakikadan sonra ben o dükkanı ne yapayım ya? O dükkandan olsa olsa komedi dükkanı olur.
Lan deli saçması konuşma Allah'ıma kitabıma.
Elindeki ne la? Barışma hediyesi mi aldın bana? Eğer öyleyse ben de sana barış çubuğumu uzatayım.
Lan senin o çubuğunu var ya ikiye bölerim ha. Sana niye alayım manyak?
Doğru ya. Küsmedik ki biz. Hala kankamsın. Best friends ever.
Eda'na bu aman e, Eda'ma bu. Yalnız senin ellerin bomboş görüyorum. O halde tanıştırayım. Bu Emrah, bu da EDA'NIN kalbine giden yolun bekçisi. <laughs> Küçükken en sevdiği bebeğin birebir aynısı kanka.
Hakikaten lan. Sen niye koparmıştın o bebeğin başını? He? Eda altı gün ağlamış o zaman. Geçen gün bana anlattı da hüzünlendik beraber.
Ulan şerefsiz sen niye hüzünleniyorsun lan elin kızıyla ha? Koparttım lan. Hak etti koparttım. Yalnız görüyorum senin elin bomboş. Naabeeerr?
Abi nereye bırakalım?
Ha, geldiniz mi? Tanıştırayım. Bu C sınıfı alelade bir Metin. Bu da A sınıfı No Frost bir buzdolabı. Tam beş yüz litre. Hakikaten sen kaç litresin lan Metin? Sığar mısın bunun içine?
Buzdolabı mı aldın lan kıza?
Çeyizini düzüyorum oğlum yavaştan. Neticede ben de kullanacağım. Ben Eda'ya çeyiz olarak bu buzdolabını vereceğim. O da bana Söğüt'te doman için.
Seni... <clears throat> Döverim lan seni.
Aç! Aç köpek! Dövdürtürüm seni.
Neyse. O zaman sonra şey yaparız. Hadi kızım gidelim.
Abi bahşişi alsaydık.
Ne bahşişi lan? Ne bahşişi yavrum? Adam burada gözünüzün önünde bana gider yaptı da aranızdan bir kişi çıkıp bıçaklamadı ya lan. Eda'mın istediği boş kutuyu iki dakika taşıdınız diye bahşiş mi ister oldunuz? He? En fazla iki lahmacun veririm size. O da acısız.
Ödüm, ödüm patladı. Ne yapıyorsun Feyyza ya? İçim çıktı yemin ederim.
Takip mi ediyorsunuz lan beni?
Yo.
Ne münasebet. Ulan iki dakikada ayağa düşürdünüz delikanlılığı be. Dağ gibi delikanlılar bir bitti kadın yüzünden iki dakikada sattınız. Takip ediyoruz desenize lan. Desenize takip ediyoruz diye.
Bir kadın yüzünden mi? E, tabii gurur duydum da. Kim bitli? He? Dedikodu o. Yıllar öncesinde yaşanmış bir olay.
Bacım, <clears throat> izin verirseniz ben açıklayayım.
Daha fazla konuşup gururunuzla oynamak istemiyorum. Size ümit vermek istemiyorum. Ben size karşı dolu değilim. Ama yani gurur duydum güzelliğimle tabii. <laughs>
Ya ablacığım sen değil ya. Kankan yok mu senin? Biz ona hastayız.
Kim? Neşe mi? Gene mi Neşe?
Neşe kim ya? O değil. Onun yanındaki. Aysel.
Aysel mi? Ama biz üç silahşörlerdik. Erkekleri kılıcımızla oynatıp donumuzda sallayacaktık. Şimdi onların ikisinde talibi var. Ben kaldım öylece ortada.
Bacım, biz senin Aysel arkadaşını... Don mu dedi o?
Hı.
İp. Aysel'e talibiz. Sen de onun en yakın arkadaşı olduğun için ilk önce seninle arkadaş olalım istedik. Yani lisedeyken böyleydi. Güzel kızla tanışmak için onun çirkin arkadaşıyla arkadaş olunurdu ilk. Bir hatamız olduysa özür dileriz bak.
Yani siz niye çoğul konuşuyorsunuz ben onu anlamadım. Kaç kişi talipsiniz?
Patron, hakikaten öyle çoğul konuşma. Tuhaf bir durum oluyor. İç dinamiklerimizi bilmiyorlar. Sapık sanıyorlar sonra bizi. Lütfen rica ediyorum ama. Lütfen ama ya. Lütfen. Aa, lütfen.
Ne yapsak? Ortak bir damat adayı mı belirlesek, değil mi?
Bir dakika, bir dakika. Çirkin mi dedin sen bana? Çirkin mi? Nefret ediyorum sizden. İğreniyorum. Aptal gangsterler.
Aa! Topuğu battı. Yürü! Donla kalan.
B planımız var mıydı lan bizim? A planı koşarak uzaklaşıyor çünkü.
Ya bir kız yüzünden. İşimiz var abicim bizim daha. Biz daha adam vuracağız ya. Anlaştığımız adam bekliyor. Siz hala çapkınlığın peşindesiniz ya. Seviyoruz lan. Tamam lan tamam. Şu işi halledelim, ben size yardım edeceğim. Ama önce iş. Hmm. Ya söz yardım edeceğim vallahi bak. Hadi, hadi yürü. Önce iş.
Allah Allah, Allah Allah. Arkadaş bildiğin rezillik bu ya. Adamı hem çağır, e hem beklet. Bu ne lan? Dur sen dur, benim şunlara iki çift lafım var.
Aman ha sakın. Ali otur, bir rezillik çıkarma, pişman etme çağırdığıma.
Şükriye, yabani bir insan mıyım ben? Ha? Hayvan mıyım, dana mıyım, deve miyim, lama mıyım? Büyük baş mıyım ben? Ee, şey yani, kelimelerimle onu şapşala çevireceğim diyorum. Sözcüklerimle döveceğim onu. Onu diyorum Şükriye.
Of. Evet. Daha bir yıl oldu. Tazminatımı da alamam.
Değil mi? Tabii her müessese evlilik müessesesi gibi değil. Üç ayda kendine bağlattın çat diye maaşı aydan aya bin beş yüz de geliyor. Neyse rahat ol, ben senin için birkaç kuruş koparırım. Hep benden gitmesin diye söylüyorum. Beni bilirsin. Dilimi kırbaç gibi kullanırım.
Üf, ne yaptın Ali ya? Yok vallahi bilmiyorum.
Onu demiyorum ben ya. Şu an ben burada kendimi mi öveyim yani? Pardon, pardon. Yani şey diyorum, çay söyleyelim, parasını vermeyelim, müesseseye zararımız dokunsun.
Evet evet söyleyelim bir şeyler söyleyelim. Ağzım dilim damağım kurudu benim. Oha! Geçen hafta kovdukları adamı yeniden işe almışlar.
Vallahi mı?
Yanlış kişiyi kovduklarını anladılar demek ki. Of kesin kovuldum ben. Neydi lan bunun adı?
Adını bilmem de bütün garsonların göbek ismi aynıdır Şükriye, birader. Birader! Bize iki tane çay, büyüğünden olsun, bolca da şeker.
Ahmet Çelik isimli sahtekardan sonra bir borlu motor haberi de Silivri'den. Ama bu sefer mucidimiz bir çocuk. yedi yaşındaki dahi Mesut Yağcı borla çalışan hidrojen temelli motor buluşunu halka tanıttı. Halk sevinç içinde sokaklarda.
Haydi.
Ne oldu?
Kedi oğlan doğurdu, ne olacak, yok bir şey. Ayıp lan, ayıp lan. Bir saniye, bir saniye, ayıp. Hanımefendi bunu yiyecek. Ben ne yiyeceğim? Doldur getir şunu ağzına kadar. Hayvan herif. Allah Allah ya. Paramızla rezil oluyoruz lan.
Ali.
Ben Ali ne ya?
Ali.
Ne yapıyorsun Metin?
Bir şey yok anne. Para gerekti de eski pantolonun cebine falan bakıyorum. Çıkacağından da değil de bir umut.
Para gerekli değil mi? Bana bak, ben sana veririm ama Ali ile Feyza'ya söylemek yok. Üzülmesinler onlar.
Neden söylemiyorum anne? İlk defa mı param yok benim? Niye üzülsünler?
İhtiyacın olacak.
Os.
Ama nereden buldun diye sorma.
Anne, nereden buldun?
Gıcık mısın oğlum sen? Sorma dedik ya. Varsa ki banka soydun. Varsa ki Google'a bilişim şirketimi sattın.
Anne alamam, çok para bu.
Ne çoğu oğlum. Bu idare et artık. İşte elimden gelen bu kadar. İçinden ne kadar istiyorsan harca. Bitir şu işi de normal bir aile olalım artık. Kardeşiniz gelene kadar bitirin şu işi.
Bununla on tane buzdolabı alınır lan.
Oh, hap yap para kazan. Ne güzel vallahi.
Selamun aleyküm ustacığım, kolay gelsin.
Ne yapıyorsun Yiğit? Gardını indirme. Dik dur.
Nasıl yani ya?
Satıcıyla arkadaşlık kurma. Eğer istediğimiz fiyata yapmazsa en büyük düşmanımız o bizim.
Buyur kardeş.
Ustam bu çizimi kalıba döktürmemiz lazım en sağlamından.
Komple kalıba mı dökülecek? Yapılır, yapılır.
Yapılır tabii. Yapacaksın. İşin ne? Kaç para tutar sen bize onu söyle.
Ücret ne kadar olur demek istiyor.
Vallahi sağlam malzemeyle biraz tuzlu olur.
Vallahi bende tansiyon var, kalp var. Tuzdan uzak durmam lazım. Sen şöyle kalbe dokunmayanından bir şey söylersen çok tatlı olur.
Bize diyor bir güzellik yapar mısın acaba?
Vallahi işler çok. Makine on gün dolu. On gün sonrasına bir indirim yaparım.
Vallahi makine de öyle on gün dolu gibi durmuyor ustacığım. Nasıl olacak acaba?
Hem bizim acelemiz var zaten. Bir an önce olması lazım bu işin.
Ne acelesi Yiğit ya? Ne acelesi ya? Hilmi'nin parasıyla acelesi olmak kolay tabii. Ya bak ben Şişli'deki apartmanı ustalar boş gününde hobi olarak çalışsınlar, para almasınlar diye on yedi yılda bitirdim Yiğit. Sen ne konuşuyorsun ya? Hem acele işi şeytan karışır. Bu mübarek günde günah almayalım. Usta biz bir ay sonra gelsek, bak parasız demiyorum, sana bir lira versem ki sen de fatura kesebilsen. Bir de böyle düşün.
Ya bir saçmalama gözünü seveyim ya. Acelemiz var bizim. Baksana piyasa borla çalışan motor yapanlarla doldu. Bir an önce patlatmamız lazım bizim bu icadı. Ustacığım biz bugün alacağız. Kaç paraysa da vereceğiz.
Bak sende de aynı şeyi görüyorum Yiğit. Fakirsin ama içinde bir zengin yaşıyor. Başkasının parasını gönül rahatlığıyla harcıyorsun. Hilmi bunu beğendi ve not etti. Sen bana birini andırıyorsun ama. Bakayım. Hmm, sakal yok. Bakayım. Gözlük de yok. Bakayım. Burun aynı.
Kaç para, ne zaman gelelim almaya?
Sahtekar çocuk Mucit her şeyi itiraf ederken Denizli'den yeni evli bir çiftin balayında borla çalışan motor yaptıkları haberi Denizlileri gururlandırdı.
Vay dübürüne ya.
Dübürün açılımı ne ya?
Dü Farsça iki demek.
Hmm. Bir de kanat mı demek? İnadım inat, dübürüm iki kanat yani. <laughs> Şimdi buldum ha. Vay dübürüne, vay dübürüne, vay dübürüne, vay dübürüne. Bu ne lan? Bu ne?
Meczup.
Öldürürüm seni. Bozdurturum. Kan akıtmaz vücuduna lan. Köpek, köpek. Bu ne lan?
Merhaba.
Ah Şükriye Hanım geldiniz mi? Kusura bakmayın yorduk sizi. <coughs> Garsonluk için mi? Bir görüşmem var, on dakika sonra gel.
Şükriye Hanım'layım.
Şükriye bu kim?
Cevap verme sakın. Hemen konuya girelim de beyefendinin çok değerli zamanını kullanmayalım.
Estağfurullah.
Ali.
Ya bir susar mısın Allah aşkına ya? Kontrolü bende, bir sakin ol, kendine güven lan. Beyefendi, izin günü çağrılmışız. Hayırdır? Sizi izin gününüzde çağırsalar hoşunuza gider mi? Gitmez. O yüzden ne yapacaksınız? Kendinize yapılmasını istemediğiniz şeyi başkasına yapmayacaksınız. Oğlum yapmayın lan bunu.
Şükriye kim bu?
Şükriye kim bu? Buldunuz tabii dul bir kadını yalnız başına. Çağırın, ezin, parçalayın, kovun değil mi? Ondan sonra yanında birisini gördüğünüz zaman da korkudan titreyin. Şükriye kim bu?
Şükriye Hanım, yok vallahi böyle bir şey.
Ama artık Şükriye Duru yalnız değil. Onun yanında ben varım.
Sen kimsin?
Ben onun eski kocasıyım. Şükriye hakkında kafanda bir fikir olsun diye söylüyorum. Ben onu değil, o beni terk etti. Bakma sen şimdi bunun böyle kuzu gibi durduğuna. Kendisi var ya kurttur, kurt. Hatta ne kurdu? Çakaldır, çakal. Hatta ne çakalı? Ayıdır, ayı. Yani evcil hayvan değildir, vahşidir manasında söyledim. Şimdi hayvanla insanı ayıran tek şey akıldır. O da bende yok gibi gözüküyor, evet. Ama hani ben içgüdüsünü anlatmaya çalıştım yani. İnsan değildir demiyorum, has insandır kendisi. Mantıksız şeyler söylüyor gibi gözüküyorum ama işte kendimi ifade edemedim, edemedim.
Ali e, sen git istersen ben rahatça kovulayım. İnsandım ben en azından sen konuşmadan önce. Kuzu gibiyimdir ben aslında gerçekten.
Evet. Şükriye Hanım ben sizi kovmak için çağırmadım.
He, kovmak için çağırmadın ama ne yaptın? Restorana çağırdın. Ne yaptın? Yemek yemeye çağırdın. Asılıyor musun lan sen bu biçareye, bu garibana? Ha? Haysiyetsiz, şerefsiz, cibilliyetsiz! Gel, toş!
Ne biçim konuşuyorsunuz siz ya benimle? Toş nedir Allah aşkına? Ben evli çocuklu bir adamım. Şükriye de dünya ahiret en değerli garson bacımdır benim. <laughs> Sinirlerim bozuldu ya.
Abi.
Beylikdüzü'ne yeni bir şube açacağız. Seni de müdür olarak başına alacaktık. Biliyorum izin gününde çağırdık kusura bakma. Ama biraz aceleye geldi. Bir haftaya açılacak dükkan. Bir de tabii buradan gelip gitmen zor olur. Ev bakmaya zamanın olsun istedik. Maaş dolgun. Ama yine de sen bilirsin. Sen yine de düşün biraz.
Abi.
Bu kaba adamı da al git buradan.
Hmm. Bozar mısın lütfen? Aslında seni kovacaktı da işte. Ben olaya biraz sert girince geri vites yaptı, müdür yaptı. Hadi gidelim biz.
Hadi, hadi.
Seyirciler hazır mıyız?